Komple boş.
Bodrum boş değil mi?
Evet abi.
Tamam. Sabahattin abi şu bölgeden alalım mı? Abi gel.
Erol!
Abi gözükmüyor ya. Tamam. Aynen.
Bu bölgede.
Tamam. Başlatıyorum. Şey var. Temas subayı. Biraz 45 derece biraz indir. Yukarı aşağı. Evet. Biraz biraz daha. Evet abi. Termal başladı. 45 derece yukarı aşağı hafif indiriyorsun. 45 derece. Üste doğru. Kaldır kaldır kaldır. Biraz daha üste kaldır kaldır kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Şurada daha iyi gibi.
Evet. Kalibrasyon. Sağa doğru yukarı doğru biraz, evet. Aşağı yukarı yap şimdi. Aşağı yukarı, evet. Aşağı yukarı, evet, biraz daha.
Biraz çok olursa şu tablarda daha düştü sanki.
Sabit abi. Aman şey yapma.
Şu bölge daha iyi oldu.
Nasıl? O arkadan da alacağız. Arkadan da alacağız. Orayı da alacağız. Alttan üstü mü alsak?
Kardeş nasıl diyorsan öyle yapalım. Diyorsan yukarıdan bakalım, yukarıdan tarayalım.
Galericiler var ya, bizi yanıltmasın ha.
Girelim diyorsan girelim. Oradan bir bakalım. Bu
Abi, tamam bir dakika. Yeni diyorum. Kalibrasyon.
Tarayıcı tüfekler var ya.
Geç.
Yok çok mu bu bölgede ulaşabileceğiz?
Termal başladı. Abi yavaşça. 45 derece yavaşça indirip kaldırıyorsun. Yavaşça 45 derece. Evet, 45 derece. Yavaşça yukarı aşağı. Yukarı aşağı sadece. Yukarı aşağı. Evet, yukarı aşağı.
Sağa doğru dönüyor.
Evet.
Yukarıya gidiyorum.
Aynen.
Döndüm sağa.
Aynen.
Biraz
18'lere düştü ısı. Gel gel.
Sol mu sağ mı?
Bak sola doğru gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur abi, bekle. Bu tarafa doğru, yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru.
Devam. Başkan.
Aldığımız ısı düşüyor.
Şu bölgede zaten yoğunlaş.
Şu bölgede bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak şöyle bir yoğunlaşma var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi şöyle.
Söyle.
Şöyle bir dakika.
Söyle. Söyle söyle, ben indireceğim.
Doğru gel gel gel.
Sana doğru mu?
Şu noktalara bir gelir misin? Şu noktalara. Gel, gel. Evet, bir dakika dur abi. Bir daha gel. Bir daha gel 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 gel. Şöyle gel. Sola doğru gel gel gel. Gel bir. Gel bir.
Yok abi. Sadece şu kaynağa bakalım. Şu kaynak biraz daha.
Yoğunluğun olduğu yer.
Gel, gel. Evet, bir dakika dur abi. Bir daha gel. Bir daha gel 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 gel. Şöyle gel. Sola doğru gel gel gel. Gel bir. Gel bir. Yok abi. Sadece şu kaynağa bakalım. Şu kaynak biraz mi de olabilir. Bir de şuraya gel. Bir de şuraya gel.
Şöyle tarif et. Oradan gör. Yukarı mı?
Evet, yukarı gel.
Evet.
Dur abi orada.
Abi çocuğun olduğu yer.
13, 13, 13, 13, 13. Düşmüş ya.
He.
Binayla giriş kapısı arasında.
Abi giriş kapısını bulduk. Her tarafı boşalttık komple. Merdivenler bomboş.
Bu galeriyle orayı bağladığınız zaman orada bir şey
Bu galeriyi bağladığımız zaman değil mi? Arkasından
Isı kaynağının 20 derece üstü olması kesinlikle yaşam belirtisi. 17'ye kadar artık değerlendiriyoruz. Hipotermi belirtilerini de değerlendiriyoruz. Hipotermide vücut ne yapıyor? Otomatik uyku moduna geçiyor. Solunum 20'de 1 oranına düşüyor. Ama biz bunları mesela sesimi duyan var mı diyorsunuz. 7. günden, 6. 7. günden sonra onu söyleyemezsiniz. Ne yapıyor? Kişi reaksiyon gösteremiyor. Belirti veremiyor. Feedback, geri bildirim olmuyor. Ne yapıyorlar? Biz bu teknolojiyi kullandığımız zaman kişinin hemen ısısını 17'nin üstünde ısı gördüğümüz zaman hemen uzman ekipleri, madencileri ya da bölgede tecrübeli olan ekiplerle o kişiyi en acil, en ivedi şekilde bulunduğu galeriden zarar vermeden çıkartıyoruz. Ben afet teknolojilerinde aynı zamanda yüksek lisans yapıyorum. Deprem öldürmüyor. İnsanlar kesinlikle doğru müdahale yaşatıyor, yanlış müdahale öldürüyor kesinlikle. Bu işte eğitim olayı çok önemli. Ülkemizin artık Afet Bakanlığı'nı açması gerekiyor. Bebeklerin inanılmaz bir metabolizması var. Bebekler 11. güne kadar sürpriz yapabiliyorlar. Epilepsi hastaları inanılmaz bir metabolizmaları var. Yani 11. gün, 12. güne kadar sürpriz yapabiliyorlar. Bu deprem olayında kesinlikle inancımızı kaybetmememiz gerekiyor. 12. gün, 13. güne kadar mucizelere kesinlikle açık olmamız gerekiyor.